Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Yeşil Şehirler Huzurlu Nesiller sloganıyla başlatılan Yeşil Antep Projesi'nin 8. etabı Gaziantep Ticaret Borsası İşbirliği'nde Aydınlar Mahallesi'nde gerçekleşti. Dikim töreninde konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, bir yıl önce maskelere hapis olacağız, bir nefes sıhhatin önemli olacağını söyleselerdi inanılmayacağını belirterek, şimdi bundan kurtulmak istiyoruz dedi.
Yeşil Gaziantep için buradayız. Bize bir yıl önce şu maskelere hapsolacağız, bir nefes sıhhatin bu kadar önemli olacağını söyleselerdi vallahi inanmazdık. Bu kabus mu derdik, bu filmi kim yazdı derdik. Ama şimdi bir an önce bundan kurtulmak istiyoruz. Bana göre de bunların hepsi bir sonuç. Hastalık bir sonuç, deprem bir sonuç, şiddet bir sonuç. En önemli şey koruyucu önleyici tedbir. İşte onun için buradayız. 27 milyon fidan diktiğimiz zaman, kişi başına düşen yeşil alanı artırdığımız zaman bu ne olacak? Toprağın hakkını vermiş olacağız. Toprak anaysa, yarsa, topraktan geldik toprağa gideceksek kişi başına düşen yeşil alan bizim için çok önemli.
Gaziantep Valisi Davut Gül, 27 milyon fidanın bir anda dikilmeyeceğini hatırlatarak, geçen sene 4 milyon ağaç toprakla buluştu dedi.
Diktiğimiz fidanları paylaşınca birisi yorum yazmış. Ya bu toplantıyı kent konseyinde yapmıştınız. Geçen sene de aynı şeyleri söylemiştiniz diyor. Keşke elimizde sihirli bir değnek olsa bir günde 27 milyon ağacı dikebilsek. Ama geçen sene yaklaşık olarak 4 milyon ağaç toprakla buluştu. Bu sene inşallah 4 milyon ağacın da üzerine çıkacağız. Orman işletmenin diktiği küçük fidanların dışında da Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz büyük 8 yıllık, 10 yıllık ağaçlar dikiyorlar. Sayın Bakanımızın tabiriyle zamanı satın alıyorlar. Dolayısıyla da inşallah el ele vereceğiz. Gaziantep'te yaşayan 7'den 77'ye herkes bu sorumluluğun bilincinde olacak ve bu ağaçlandırma seferberliğini tamamlayacağız.